Merhaba arkadaşlar. Sizler de benim gibi örgüyü terapi sayanlardansanız sizlere bugün farklı farklı bebek örgüleri paylaşmak istedim. Sizlere de fikir olsun diye. İnanın ben örgü örerken kendimi kaybediyorum diyebilirim. Çok seviyorum örgü örmesini. Sizlere de fikir olsun diye bu şekilde ördüklerimin bazılarını paylaşmak istedim. Bunların hepsinin yapılışı kanalımda var. Sizlerle paylaştım. İlk defa kanalımı keşfedenler için şöyle örgülerimi göstermek istedim. Gerçekten örgü bir terapidir arkadaşlar. Boş zaman geçireceğinize sevdiklerinize, bebeklerinize, torunlarınıza, komşunuza örüp satmaya, hani para kazanmak için de yapabilirsiniz. Bu şekilde birbirinden kolay ve şık örgülere ulaşabilirsiniz kanalımda. Şöyle dediğim gibi örgü benim için bir terapidir. Sizler de bu şekilde boş zamanlarınızı değerlendirebilirsiniz. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin.